Lan. Kardeşim bak, EA, şakşakçı EA, paracı EA. Beni karşına alma oğlum. Şş, sana diyorum alo. Oğlum bu oyunun ikincisini yapın lan. Mobildeki gibi dandik olanından bahsetmiyorum. Alo. Şş, oğlum bunu yapmayı akıl eden bir firmayı nasıl kapatıyorsun lan sen? Oğlum mükemmel bir oyun lan bu. Sen biraz salaksın galiba EA kardeşim. Gel seninle bir konuşalım, gel. Gel. Kardeşim senin derdin ne? Derdin ne? Güzel oyun yapan herkesi niye kapatıyorsun güzel kardeşim? Sen Plants vs Zombies gibi bir oyunu yapımcısını nasıl kapatıyorsun? Tamam, kapatmış olabilirsin belki. Ama niye boktan oyun yaptırıyorsun güzel kardeşim? Sen kafan mı iyi? Ben bu oyunu çok seviyorum iyi kardeşim. Şunun düzgün bir ikincisini yap. Mobildeki o kötü versiyonundan bahsetmiyorum ya. Ya neden böyle yapıyorsun ya? Ya düzgün yap şunu lütfen. Ya oğlum kim strateji oyununa TPS alan savunmalı oyun yaptırır? Senin kafan mı güzel? Oğlum bunu kim onayladı lan? Niye onayladın bunu? Niye onayladın? Niye? Aa, vallahi çıldıracağım şimdi ya. Oğlum şöyle güzel bir oyunu neden geliştirmek yerine saçma sapan şeyler yapıyorsun ya? İyi güzel kardeşim benim. Lütfen ya. Ya çok çok hassas dönemimdeyim. Allah Allah. Lütfen ya. Senin aklını yayına tüküreyim ben. Hangi salak onayladı oğlum bu oyunları? Şunlara bakın. Allah aşkına çıldırıyorum. Her gördüğümde çıldırıyorum, böyle bağırasım geliyor ya. Tepkim aynen şöyle oluyor.
Bir de hiç numaranızı değiştirdiniz mi o günden
Her bu oyunları gördüğümde. Bu arada telif yemezsek. Yani bunu böyle bu oyunu buraya çevirmek için böyle katıksız böyle bir şey olmak lazım. APK'lı telefonunu göster dayı zekası olması lazım.
Şu anda da öyle.
Vallahi billahi ya, çıldırıyorum ya. Bu bir şey değildir bu arada. Eleştiri, oyunun incelemesi falan değildir. Benim böyle EA sinirlerimi bu oyun hakkında boşaltma seansımdır. Teşekkür ediyorum katlandığınız için. Devam edelim. Lan EA, beri bak, beri bir az kafanı kaldır. Bak, gıcırdayan koltuğumla birlikte sana saldırıyorum. Beri bak. Şimdi daha ciddi, şimdi daha ciddi, daha ciddi geliyorum. Tamam mı? Şimdi ilk oyun yine Plants vs. Zombies'den bahsediyorum. Yani VS desem de olurdu da. Neyse. Şimdi ilk oyun bence mükemmel düşünülmüş. Çiçekler ve zombilerin savaşı. Bu oyunu oynamayanınız varsa girin oynayın abi. Tamam, 1920 1080p şeyiniz yok. Desteği yok ama oynarsınız. Oyun kötü bir oyun değil. Hatta Türkçe yaması bile var oyunun. Hani internette bulabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Pek ihtiyacınız yok ama. Neyse. Çok güzel oyun modları barındıran, çok yaratıcı rakip zombiler, işte Michael Jackson'ından hamburger atan arabaya, işte kafasında kuni ile gelenler falan. Bunu böyle geliştirip çok daha güzel şekilde yapılabilirdi. Mobildeki o dandik versiyonundan bahsetmiyorum. Ben bilgisayar için 30, 50, 60 liralık, 100 liralık bir tane oyun çıkartacaklar. Plants vs Zombies 2 diye. Ondan sonra bunu oyun olarak yapacaklar. Ben bunu istiyorum. İlk oyun ne kadar güzel diye. Haritası, şeyi, hani ne kadar bana çok yaratıcı geliyor oyun ya. Tamam, oyun mantığı olarak Tower Defense evet ama güzel bir Tower Defense. Çiçekler var. Her bölümde yenisi açılıyor. Gece var. Gece ayrı, gündüz ayrı, çatısı ayrı, şey havuzu ayrı. Bunu böyle geliştirip daha güzel yapabilirdiniz. Şu oyun ne? Allah!
Çıldırıyorum yeter ama ha. Şu oyunu bana göstermeyin arkadaş. Çıldırıyorum ya. Her seferinde şu oyunları oynamak istiyorum ama ne oyuncusu var zaten. Bir ne oyuncusu var. Ne de güzel bir oynanışı var. Bok gibi lan. Bok gibi. Bok bok. Bok var ya bok. Aynı onun gibi. Yani gerçekten sevgili EA, yapacağınız oyuna sıçayım sizin. Böyle tokatlaya tokatlaya dövesim geliyor hepinizi. Ya bu nasıl bir oyun Allah aşkına ya. Neyse gidiyorum ben. Umarım fikrime katılanlar, orada bir kişi görüyorum fikrime katılan. Seni seviyorum bu bir kişi. Seni seviyorum. Hadi görüşürüz. Ufak bir eklemeyle girmek istiyorum. Normal şartlarda video bitmişti. Ama ve lakin ben dayanamadım. Devam edeceğim. Ulan <sighs> abi mobile niye iki tane daha Plants vs Zombies ise Plants vs Zombies 3. Abi 3'ü bir de yani o kadar kötü ki EA bile kapatmış. 2'den devam ediyor diyorlar. 2 de bok gibi. Bok bok. Ay sinirleniyorum oğlum. Yani millet şu oyunu nasıl seviyorsunuz arkadaşlar ya? Abi bu oyun nasıl sevilebilir lütfen? TPS lan. Lütfen yapmayın bu oyunun. Neyse. Ben buradan çok tepki çekeceğimi fark edip geri çekiliyorum. Bu oyunun yorumları falan da çok iyi. Neighborville. Battle for Neighborville. Ben sevmedim. Ben eski tarzını geri istiyorum. İyi bunu geri getirmezsen de inş batarsa inş seni satın alıp kapatırlar. Hadi görüşürüz. Ben raconumu yaptım. Bye bye.